Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burcu Güven. Karşınızda yine bulunmaktan çok mutluyum. Kanalımız gittikçe büyüyor ve beni bu çok mutlu ediyor. Şöyle bir dakika, kızlarımın ayakkabısını giydireyim.
When I'm scared, I find myself thinking about you. You're out there and I'm alone in this room.
Şimdi Kayla markete gireceğiz ama bu videonun amacı ne? Ben arkadaşlar 4 kilo almışım. 55-800 çıktım sabah tartıldığımda. Bir aydır hiç dikkat etmiyordum. Göbeğim falan vardı, farkındaydım. Yiyorum abur cubur vesaire, kola vesaire çok içiyordum. Ama artık spora ve diyete başlamanın vakti geldi diye düşünüyorum. Özel günüm yaklaştı. Onun verdiği bir şişkinlik var, onu da biliyorum. Ödem de var çünkü ben 2-3 haftadır hiç su içmiyorum. Su içesim gelmiyor. Ve kendimi su içmeye zorlayacağım. Leslie'ye başlıyorum ama Leslie'nin ilk önce 15 dakikasına başlayacağım. Sonra zamanla bir hafta sonra 30 dakikası, 45 dakikası neyse, sonra ekstra vücut şekillendirme hareketleri falan neyse yavaş yavaş başlamayı düşünüyorum. Şimdi Kaya geliyor, markete gideceğiz. O yağsız sütler, Nesquik tarzında şeyler var, kabarlar var, sütle karıştırılan Nesquik, ondan almayı düşünüyorum. Bugün sabah açma <laughs> yedim çikolatalı. Kaya sağ olsun her gün açma bir şey aldığı için bir açmanın kalorisi 500 kalori. Ben günde 2 tane yediğimi düşünsen sabahları. Bir de ekstra yanında içtiğim asitli şeyleri saymıyorum. Kekleri falan saymıyorum. Ben kilo <laughs> aldım. O yüzden şimdi markete gidiyoruz. Marketten alacaklarımı alayım. Sonra Leslie yaparken görüşelim. Bu arada kombinim nasıl? <laughs> Güzel ya. Çok uzun durdum. Bak şöyle fotoğraf çekilsem. Hı? Hadi çıkalım. Bakayım diline. Aa, senin bakayım diline. Senin yok, bir şey olmamış. Asansör bekliyoruz da geçen dün yine bozulmuş, ondan hala bilmiyorum ona. <laughs> Merve dedim, Merve dedim diyete başladım, spora dedim. Hadi Merve spor yapacağız. Baksanıza kiloluyum. Ay, göbeğe bak, sanki hamileyim. Çok moralim bozuk. Bu arada ben Leslie yaparken onu arada yapacağım. Kaya'nın telefonu açacağım videoyu. Benden çekeceğim. 15 dakika boyunca ama onu kısa kısa size paylaşırım. Sonra bir günde sadece Leslie yapıyorum diye tek paylaşırım 15 dakikasını. Öyle işte. <laughs> Gelin kızlar. Sonra 30 dakikasını yaparken vesaire siz de benimle beraber yapmak isterseniz video izlerken yapabilirsiniz. Olmadı bir gün canlı yayın açarım, canlı yayın da yaparım.
When I'm scared, I find myself thinking about you. You're out there and I'm alone in this room. Oh, I wonder what you're doing now, and if you think about me too. 'Cause I'm always thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about you. Oh, I wonder what you're doing now, and if you think about me
Eve geldik. Hemen giydim şu göbeğimi. Bakın. Şimdi altlarımızı yerleştirelim.
I'm thinking about you. I can't stop, I still dream about you. My heart beats so lonely without you. I'd climb mountains to get you here with me, with me. I wonder what you're doing now, and if you think about me too. 'Cause I'm always thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about you. Oh, I wonder what you're doing now, and if you think about me too. 'Cause I'm always thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about you. I'm thinking about you. I'm thinking about you. When I'm scared, I find myself thinking about you. You're out there and I'm alone in this room. Oh, I wonder what you're doing now, and if you about me too.
Suyumu içeceğim.
'Cause I'm always thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about you. Oh, I wonder what you're doing now, and if you think about
Neden oturarak içiyoruz? Ayakta içtik mi direkt idrara gidiyormuş. Öyle duymuştum. Şimdi ikinciyi de içeyim. Birazdan Leslie yapacağım.
Şimdi Leslie 15 dakikayı açıyorum.
When I'm scared, I find myself thinking about you. You're out there and I'm alone in this room. Oh, I wonder what you're doing now, and if you think about me too. 'Cause I'm always thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about you. Oh, I wonder what you're doing now, and if you think about me too. 'Cause I'm always thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about you. I'm thinking about you. I can't stop, I still dream about you. My heart beats so lonely without you. I'd climb mountains to get you here with me, with me. I wonder what you're doing now, and if you think about me too. 'Cause I'm always thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about you. Oh, I wonder what you're doing now, and if you think about me too. 'Cause I'm always thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about you. I'm thinking about you. I'm thinking about you. When I'm scared, I find myself thinking about you.
You're out there and I'm alone in this room. Oh, I wonder what you're doing now, and if you think about me too. 'Cause I'm always thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about you. Oh, I wonder what you're doing now, and if you think about me too. 'Cause I'm always thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about you. I'm thinking about you. I can't stop, I still dream about you. My heart beats so lonely without you. I'd climb mountains to get you here with me, with me. I wonder what you're doing now, and if you think about me too. 'Cause I'm always thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about you. Oh, I wonder what you're doing now, and if you think about me too. 'Cause I'm always thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about you. I'm thinking about you. I'm thinking about you.
Halay çekiyormuş gibi. Bitti sanırım. Daha var diye biliyordum ama. Ha, bitmemiş. Bitti mi acaba? Ha, bitmiş. 1 mil yaptık. Tamamdır. Şu an bacaklarım çok uyuştu. Hissetmiyorum. Gideyim su içeyim, sonra maydanoz kürü yapayım. Nohut koydum haşlamaya. Yarısını buzluğa atacağım.
Bu ne? Göbeği kapatmakta birebir. Şimdi 3. bardağımızı içiyoruz. 2 litre içmem lazım. Yani 8 bardak. Yo. 8 bardak değil, 10 bardak. Bu 200 milim ya. Doğru, 250 zannettim. Bir bardak kaldı son. Şimdi bu suları neden içiyorum? Ben dediğim gibi su içmiyordum. Su içmeyince vücut ödem yapıyor. Şişkinlik yapıyor. Kollar, bak mesela şişkinliğim var. Ve kollarım biraz gevşedi, sıkılaşması lazım. Leslie 15 dakika devam edeceğim. Kendimi iyi hissettiğim zaman 30'a çıkarım, 45'e çıkarım. Sonra ekstra işte verdiğim kiloyu, hani aldığım kiloyu verdiğim zaman da vücut sıkılaştırma hareketleri, hani kalça hareketleri, göbek hareketleri, göğüs hareketleri, kol hareketleri. Bir dakika kızım su istiyor. Çok mu susadın sen? Buraya koy. Şimdi ben normal sporu hızlandırıp biraz atmayı düşünüyorum. Sadece ilerleyen zamanlarda hızlandırmamış halinde katılı özel atacağım. Çünkü katıdakilerin eleştirisi çok iyi. Burada komik duruma düşerim diye paylaşamıyorum. Herkes bir alemde. Şimdi Kaya acıkmış. Kaya sucuklu yumurta yapacağım. Ne yapıyoruz? Önce sucuklarımızı çıkarıyoruz. Sonra yumurtamızı. 3 yumurta yeter ona. Kürü yapacaktım. Şunu yapayım da ondan sonra kürü yaparım. Aha, ev süpürülecek. Ay alamadım yumurtayı. Aldım. Normalde ocağın çakmak kısmı bozuldu. Yeni almamız lazım. Ama şimdi batıya gideceğiz ya. Batıda bazı evlerde ocak olduğu için o yüzden almıyoruz. Eğer olmazsa orada gidip alacağız. Hani eğer yoksa. Ama çok güzel koktu sucuk. Birazcık alsam ucundan. Ay yapma Burcu. Hazır. Ay ne kadar güzel. Bir de bunlar var. Tabii ben salatalık yiyebiliyorum. Zorlayacağım kendimi. Bir tane alsam göz hakkıdır ama neyse. Şimdi maydanoz kürünü yapıyorum.
I can't stop, I still dream about you. My heart beats so lonely without you. I'd climb mountains to get you here with me, with me. I wonder what you're doing now, and if you think about me too. 'Cause I'm always thinking about, thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about you. What you're doing now, and if you think about me too. 'Cause I'm always thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about you. I'm thinking about you. I'm thinking about you. When I'm scared, I find myself thinking about you. You're out there and I'm alone in this room. Oh, I wonder what you're doing now, and if you think about me too. 'Cause I'm always thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about you.
Yaptım. Yani adalet bu mu? Biri sucuklu yumurta, biri <laughs> maydanoz. Bu arada maydanoz içten dışında maydanoz falan kalırsa sakın şey yapmayın, unutup paylaşabilirim belki. Neyse arkadaşlar, bugün de böyle vlog olsun. Her gün böyle diyetle ilgili yaptığım spor olsun, su içimi olsun, maydanoz kürü olsun, paylaşımlar falan her gün paylaşmayı düşünüyorum. İnşallah bir aksilik çıkmazsa. Şimdi bana afiyet olsun. Size de görüşmek üzere. Hoşça kalın.